Dünyaca ünlü antivirüs programının kurucusu Eugene Kaspersky İstanbul'a geldi. Siber güvenlik tedbirlerinin önemini N T V'ye anlattı.
Kişisel veriler, iş dünyası, bankalar ve daha birçok alan siber saldırganların hedefinde. Milyonlarca veri dakikalar içinde ele geçirilebiliyor. Dünyaca ünlü bir antivirüs programının kurucusu olan Eugene Kaspersky İstanbul'a geldi. Kaspersky'nin araştırmasına göre Türkiye'de siber saldırılar en çok finansal alanlarda yapılıyor. Saldırganlar çaldıkları veri karşılığında fidye talep ediyor. Bu verilerin çoğu müşterilere ait özel bilgiler ve hesap numaraları oluyor. Kaspersky bu nedenle saldırıya maruz kalan şirketlerin yüzde seksen sekizinin fidye vermeyi kabul ettiğini söyledi.
If we speak about the information, personal information of thousands, uh, maybe millions of people, uh, that can be used by cyber criminals for the worst things.
Binlerce, milyonlarca insanın kişisel bilgileri siber suçlular tarafından kullanılabilir. Milyonlarca insana hitap eden büyük şirketlere yapılan siber saldırılarda milyonlarca insanın bilgileri çalınabiliyor.
Uh, you can uh, attack not just individuals, but a group of people, uh, have a database of their personal information which can be used for really bad hackers attack, for the, well, expensive crime.
Profesyonel suçlular tarafından çok büyük saldırılar yapılabiliyor. Siber saldırılarla sabotaj ve siber terör yapmak mümkün. Özellikle de devletler siber güvenliğe daha çok önem vermeli.
Uh, and sometimes that happens when the personal information leaks.
Araştırmaya göre e-posta üzerinden yapılan siber saldırılar iki bin yirmi iki yılında on katlık bir artış gösterdi. Antivirüs programlarının dışında verilerin çalınmasını engellemek için başka yollar da var. Farklı şifreler kullanmak, banka hesap bilgilerini sadece bilinen sayfalarla paylaşmak ve mesajla gelen bağlantılara tıklamamak yöntemlerden birkaçı.
And unfortunately, cyber criminals, uh, they're getting more and more experienced.
Maalesef siber saldırganlar her geçen gün gelişiyor.
They're able to develop very complicated, more professional cyber attacks.
Çok iyi korunan bilgileri bile çalabiliyorlar. Su kaynakları, tesisler, taşımacılık, gelecekte her şey birbirine bağlı olacak.
Uh, they can hack even well, very well protected enterprises. Uh, that's why we, as a cybersecurity company, uh, we need to develop new technologies, new layers of the security, uh, to keep uh, business which are under our protection uh, running and be protected even very, very professional, uh, criminal cyber attack.
Maalesef sistemleri internetle bağdaştırdığınızda her şey hassaslaşır. İşte bu yüzden endüstriyel siber koruma bu zamanların en önemli konusu. Biz bilgi koruma şirketi olarak her gün koruma sistemlerimizi geliştiriyoruz.
Oyuncu Johnny